Herkese merhaba arkadaşlar. Biz kahvaltımızı yaptık oğlumla ve Kutay şimdi okula gitmeden ödevlerini yapıyor. İki sayfa ödevi kaldı. Yine yanımda yapmak istedi.
Yanına oturabilir miyim?
Şu sehpayı alıp mı? E tamam, hadi öyle yapalım. Hadi bakalım. Bazen de böyle <laughs> ödev yapmak istiyor.
Ela, lale, ek.
Aferin sana. Şurada ne yazıyor anneciğim bunun altındakinde?
Ak, ela, ay, ak, lale, ek.
Aferin sana. Ödevini bitirdi. Makineyi çalıştırmıştım. Onu da bir durdurayım. Günümüz böyle geçiyor arkadaşlar. Bilmiyorum videolarım sizi sıkıyor mu? Yani sonuçta siz de benim gibi eğer bir ev hanımıysanız, çocuklarınız falan varsa muhtemelen rutinlerimiz, evde yaptığımız şeyler hep aynı. Yaptığınız şeyleri tekrardan ben de izlemek, bilmiyorum size keyif veriyor mu, ilginizi çekiyor mu? Bizim elimize de bir senaryo verip de biz burada oyunculuk da yapmıyoruz. Günlük hayatımızı paylaşıyoruz. Doğal olarak hepinizin evinde ne oluyorsa bizim evde de o oluyor. Bazen hatta bir şey çekmeyeyim diyorum. Yani artık birbirinin benzeri oluyor diyorum. Hani bir rutinimiz var sonuçta ve gerçekten bir rutini oluşturmak hiç kolay olmuyor. Bir rutini oluşturduğunuzda da özellikle de çocuklarınız varsa o kadar güzel oluyor ve kolaylık oluyor ki. Yani bu rutin ara ara bozulmuyor mu? Bozuluyor. Yani evimize misafirlerimiz geldiği zaman ya da biz misafirliğe gittiğimiz zaman bir rutin arada bozuluyor ya da sağlık sorunları girdiği zaman. Ama genel olarak bin şükür bu rutinimize gerçekten. Hayatıma action falan aramıyorum. Arada böyle bir şeyler hazırlarken akşamları Esra Erol'a bakıyorum. Önceki yayınlanan programlara falan. Yani bir heyecan uğruna insanlar neler yaşıyor gerçekten. Allah'ım yaşatmasın. O an diyorum ki Allah'ım sana binlerce şükür olsun. Yani gerçekten bu monoton rutin hayatıma bin şükür diyorum. Çocuklarımın başındayım, evindeyim ya da ne bileyim işinde gücünde bir insansınızdır. İşinize gidersiniz, gelirsiniz. Aynı şekilde evde işlerinize devam edersiniz. Çocuğunuz vardır. Bu da bir rutindir mesela. Gerçekten bin şükür ama hiçbirimizin başına gelmeyecek şeyler değil. Bu hayatta hiçbir zaman bu benim başıma gelmez demem. Çünkü daha hikayemiz bitmedi yani. O yüzden kimin nerede, nasıl, ne şekilde olacağını kimse bilmiyor. Hayatımdaki kimse için de demiyorum mesela. Yani bu bunu yapmaz, bu bunu etmez. Çünkü bunu deyip de çok darbeler aldığım oldu yani. Çevremizden bu tarz şeyleri görüp, televizyondan bu tarz şeyleri duyduktan sonra maalesef ki artık bizler de hangimiz olursak olalım kendimize şunu empoze ettik. Artık herkesten her şeyi bekliyorum. Yani yüzde yüz Şu kişiye güveniyorum diyemiyoruz mesela. Belki çok güvenip de sonradan darbe yememek için de oluşturduğumuz bir kalkan olabilir bu düşünceye sahip olma. Allah'ım yeter ki bizleri doğru yoldan ayırmasın diyelim. Nereden nereye geldi konu? Rutin işlerden, rutin hayattan. Evet yani yemek, temizlik, çoluk çocuk, eksik varsa eksik al, tarif ver derken genel olarak aynı içerikler çıkıyor. Bunun farkındayım ama benim de hayatım bu. Video çekiyorum diye rutinimi bozamam. Çocuğumun birisi sabahçı, birisi öğlenci. Kutay kahvaltı yerken yaptığı için Kutay'a gitmeden bir şeyler hazırlayayım. Derin geldikten sonra okul için ona bir şeyler ısıtayım. Bazen oluyor ki Derin yemek istemiyor yemeği, ekstra bir şeyler istiyor. Hani böyle bir rutin, bir döngü halinde bu şekilde hayatımız devam ediyor. Bazen oluyor ki aman diyorum Tuğba yani şu çamaşır katlamayı da bugün yapmayı ver. Çocuklarımla ayırdığım vaktin dışında kendime de vakit ayırmaya çalışıyorum elbette. Yani çamaşırı diyorum yarın da katlarsın. Bazen sadece yemek yapacağım mesela. O yemeği yapıyorum ve başka da bir şey yapmıyorum. Sizinle o ara sohbet ediyorum. Bir yer süpürülecekse sizlere onu çekmeye çalışıyorum. Yani hani bazen gerçekten çekmeye bir şey olmuyor. Ben de ne oluyorsa onu çekiyorum ama sırf videoyu uzatmak için de bir şeyler çekmemeye çalışıyorum. O yüzden şu ara videolarım kısa oluyor mesela. Çünkü yaptığım artı bir şey olmuyor. Aynı rutin yani. Sizde hayat nasıl gidiyor o şekilde devam ediyoruz. Dediğim gibi inşallah sıkılmadan İzlediğiniz videolar çıkıyordur. Ee, izlenmelerimin de şu ara düştüğünün zaten ben de farkındayım. Ama biliyorsunuz ki yorumlarımın kapanması da zaten maalesef ki izlenmelerimin düşmesine en büyük sebepti. Bir süre sonra acaba ilgimi çekmiyor diyorum. Belli bir rutin, aynı şeyleri çekiyorum. Mecburen yani hayatım bu. Ama YouTube'da da böyle videolar çeken, yani ev hanımları için diyeyim, şimdi iş kadınları için değil ama hani ev hanımı olup da aynı şekilde temizlik, yemek vesaire çeken, aynı seyirde devam eden, her gün devam eden, hatta yeri geliyor Instagram'ında paylaşıyor, başka sosyal medyalarda paylaşıyor, aynısını YouTube'a atıyor ve yine izleniyor. Acaba diyorum farklı bir şeyler mi yapmam gerekiyor diyorum. Sonra diyorum ki Tuğba yani farklı ne yapabilirsin? Senin hayatın bu. Bir de sen ne bileyim çok izleneyim diye farklı yollara başvuran biri değilsin. Kısacası aslında hani her gün aynı şeyleri de çekseniz gerçekten YouTube'un bu algoritması nasıl bilmiyorum ama izlenen kanal izleniyor arkadaşlar. Misal veriyorum, her ev turu başlıklı video aynı şekilde mi izleniyor? Hayır, izlenmiyor yani. Bazen oluyor ki abonesi daha çok olan daha az izleniyor o aynı başlık. Diğerininki daha fazla izlenebiliyor ya da tam tersi olabiliyor.
Yani bilmiyorum, dediğim gibi YouTube'da bu ilerleme, bu süreç nasıl oluyor ben de bir türlü içinde neredeyse dokuz yıldır olmama rağmen ben de anlayamadım. Buna da buradan Tuğba neden az izleniyorsun diyen arkadaşlara cevap olsun. İnanın ben de bilmiyorum. Üzülmüyor muyum? Tabii ki üzülüyorum. Gerçekten kolay değil. Yani ben bir de telefonumdan çekip direkt telefondan editleyip yüklemiyorum. Ben kameradan çekiyorum, vlog kamerasıyla. Onu bilgisayara yüklüyorum. O yüklenme süresi var. O yüklendikten sonra edit programımı atıyorum. O programda editliyorum. Müziklerimi ekliyorum. O müziklerin sesi çok fazlaysa sizi bir anda sıçratmasın, rahatsız etmesin diye o sesleri ayarlamaya çalışıyorum. Geçişleri yapıyorum bir kısımdan diğer kısma geçerken. Sonra bunun dönüşümü var. Bu dönüşüyor. Dönüştükten sonra YouTube atıyorsunuz. Orada işte yapmanız gereken şeyler var. Seçenekleriniz var. Onları seçiyorsunuz falan. Yani gerçekten YouTube'a şu an karşınıza gelene kadar çok emek veriyorsunuz. Verme Tuğba babanın hayrına mı yapıyorsun diyenleriniz belki olur. Tabii ki değil. Ee, ama insan istiyor ki böyle hani emek veriyorum. Yani biraz daha emeğimin karşılığını göreyim. Evet, belki on bin takipçim olsaydı ya da on beş bin, yirmi bin takipçim olsaydı bu izlenme emeğimin karşılığını aldığımı düşündürtürdü. Ama hani neredeyse seksen beş bine yakın bir takipçiyle bir günde on bin izlenmemek e, tabii ki de üzülüyorsunuz ama elden bir şey gelir mi? Gelmez. sekiz bin, dokuz bin, beş bin de olsa beni bir şekilde izleyen bir kitle var. E, yani bu şekilde ben devam edeceğim. Çizgimi bozmadan devam edeceğim. Ben böyle çizgimle gerekirse beş bin izleyeyim. Beni bu halde kabul eden kişiler beni izlesin. Bana yeter arkadaşlar. Ben hep söylüyorum. Evet, para kazanıyorum. Allah hepinizden razı olsun. Bir şekilde izleyip bana para kazandırıyorsunuz. Ama önceliğim benim para değil. Benim amacım para kazanmak olsaydı, ya beni aslında çok önceden beri takip edenler bilirler. Yani kullanacağım konu benim var YouTube'da. Bazıları eleştiriyle hakaretin ne olduğunu karıştırıyor. Ama o kişilere de normal hayatımda da beni böyle hadsizce eleştirdiğini sanan insanlara yer vermiyorken aynı şekilde burada da vermiyorum. Ne yorumları dursun ne hesabı dursun. Engellerim yine mi gelir? Yine engellerim. Yani istersen bin kere engellerim seni. Yani kimse kendine hakaret içerik bir yorumu görmek istemez videosunu her açtığında. Mesela bana hakaret mi geldi? Beni savunacak o kadar insan olur ki o yorumun altında eğer ben o yorumu bıraksam. Ve sizin beni savunacağınız o yorumlar bile beni bazı insanların keşfetine düşmeme, izlenmemin artmasına neden olur. Ben bunu bile yapmıyorum. Değil bana hakaret, benim takipçime de bir laf sokulduğunda ben o yorumu siliyorum. Çünkü orada bir belli ki tartışma oluşacak ve ben benim kanalımda ne ben birileriyle tartışmaya gireyim ne de benim takipçilerim birbirini kırsın istiyorum. O yüzden hani buna yol açan şeylere müsaade etmemeye çalışıyorum kanalımda. Ama biliyorum ki bu tarz şeyler aslında YouTube'da yükselmek için yapılan şeyler. Ama gelin görün ki Ben bunu yapamıyorum arkadaşlar. Yani dediğim gibi para benim için YouTube'da en önceki sebep değil. Yani size bunu anlatmak isterim. Neden bunu konuştum şu an? Neden bu kadar dakikalardır konuşuyorum bilmiyorum ama bayağıdır sanki sizinle sohbet etmiyormuşum gibi geliyor. O yüzden biraz sohbet edelim dedim. Şimdi oğlumun beslenmesini hazırlayacağım. Pankek istedi. Çikolatalı pankek. Onu yapacağım. Tutku bisküvinin şeklinde olan küçük çikolatalar var ya, BİM'e de geliyor. O çikolatalarla pankek yaptım. Bir bu kadar daha var. Onu da derin gelince balla falan yer. Okuldan geldiğinde ona da o olur. Üzüm istedi. Elma istedi. Normalde elmayı kabuğuyla yer ama elma pek de iyi çıkmadı arkadaşlar. Yani böyle kabuğundan ayrılır gibi oluyor. O yüzden kabuğunu da soydum. Süt de koydum. Kutayın suluğunu da değiştirdik. Çünkü diğer suluğunun bu kapak kısmı buradan tamamen kırılmıştı. O yüzden bu pipet kısmı açıktaydı. Biz de dedik ki öyle olmaz. Yani yere düşürür eder. Orada bir şekilde toz olur. Onu ağzına bir daha almamalı. O yüzden böyle bir suluk aldı. Yine sarı tabi gördüğünüz gibi. Şu kısmı da güzel mesela. Böyle daha rahat içiliyormuş, öyle söylüyor. Şuradan da kapattığınızda hiç açılmıyor. Al anneciğim bunu. Ben de çantamı alayım. Kutayı indirdim servise. Sonra markete uğradım çünkü çocukların canı karnabahar istiyordu. Ay, nefes nefese kaldım. Bir dinlenseydin deseniz yeri yani. Karnabahar için gittim dediğim gibi. Çocuklar bunu çok seviyorlar. Yemeğini de yiyorlar ama daha çok bunu önden bir haşlama işlemi yapıyorum. Sonra unlu falan böyle bir karışım yapıp ona bulayıp kızartıyorum. Bayılıyorlar. Yoğurdu batır ye, tek başına ye. Mantar sote yapacağım ve çocukların yemediği nadir sebzelerden. Çocuklar mantarı, patlıcanı, bir de biberi. Bu üç sebzeyle nedense araları yok. Ama hiç yemiyorlar mı? Tadımlık arkadaşlar. Çekirdek, biskolata sticks, pirinç patlaklı olanı. Birazcık salatalık aldım. Bir de şöyle göğüs aldım. En küçük hangisiyse onu alayım dedim. Bunu böyle sarımsak, tuz, baharatlarla falan blenderdan çekiyorum. Birazcık dolaba koyuyorum. Kıvam alıyor. Sonradan kaşık yardımıyla bir kaşığı galeta ununa ya da çıtır pane harcına falan koyup orada şekil veriyorum. Normalde tavuk köftesinde soğan olur ama bu nugget ya da şinisel yapacağım zaman soğan koymuyorum. Tadını ağır buluyorlar. Soğansız tavuk köftesinin çıtır pane harcına ya da galeta ununa bulanmış hali gibi düşünebilirsiniz. Yani evde nugget'ı o şekilde yapıyorum. Yaptığım zaman dolmada beraber yaparız. Kendime de bir tane metro aldım. Evet, aldıklarım bu kadar. Şimdi bunları yerine yerleştireceğim. Ellerimi bir yıkayacağım.
Ve dinleneyim bence. Nefesim daha toplayamadan sizlere neler aldığımı anlattım. Birazdan da kızım da gelir zaten. Ona da böyle sıcak çikolata, bir ılık süt vesaire artık ne istiyorsa pankekinin yanına onu yaparım. O da okuldan gelince onu yemiş olur. Odalara bir süpürge tutacağım. İlginç bir şekilde vücuduma bir ağrı girdi. Kendimi pek iyi hissetmiyorum nedense. O yüzden hemen süpürme işini yapayım. Arkadaşlar ben kendimi iyi hissetmiyorum diyordum ya. Yattım sonra uyuyakalmışım yattığım yerde. Ateşim vardı, üzerime bir şey almadım da şimdi böyle bir üşür gibi oldum ama ateşim yok çok şükür, yoksa üst üste giyinmezdim. Derin ben uyurken böyle ateşime falan bakmış, biraz çıkar gibi olunca üzerimden battaniyeyi almış falan, kıyamam yavrum benim. Bir anda ne oldu anlamadım gerçekten, hani vücudum ağrıyor. Başka bir sıkıntım yok. Yani boğazımda bir yanma, ateş de şu anda yok. Baş ağrısı, öksürük, yani bu tarz şeyler de yok. Bir anda ne oldu dediğim gibi bilmiyorum. Bazıları korona aşısı olanlarda da ara ara böyle koronaymışsınız gibi belirtiler oluyormuş ama belli bir saat sonra ya da ertesi gün falan toparlanıyormuşsun. Bunlar kaynaklı mı bilmiyorum ama ben zaten bu korona zamanından da önce hep böyle bir burnum kaşınır, işte boğazım yanar falan. Sanırım ben grip olacağım falan derim. Videolarda da çok söylemişimdir bunu. Ama ya ertesi güne ya akşama kadar geçmiş olur. Yani bu durumu korona aşısı olmadan önce de yaşardım ben. İnşallah bu da onlardan biridir. Yani inşallah akşama, en kötü ertesi güne toparlarım. Gerçi havalar soğudukça yani bu olacak iş. Biri hasta olduğu zaman bir evde, diğeri de oluyor, diğeri de oluyor. Tam birimiz iyileştik derken öteki hasta olunca öbürü tekrar hasta oluyor derken böyle dönüşümlü olarak bir şekilde böyle soğuk algınlığı, griptir vesairedir. Kışın özellikle daha çok oluyor. Birçoğumuzun evinde de öyledir gerçi bu durum. Allah'ın beterinden korusun. Yemek işi falan yalan oldu. Derin de dedi anne karnabahar istiyordum ama yapma dedim. Tamam bir tanem dedim. Gerçekten de gözüm de kesmiyordu zaten dedim. Dışarıdan yemek söyleyeceğiz o yüzden. Emrah döner alacağım, senin canın döner istiyorum dedi. Yok dedim canım şu anda döner dahil hiçbir şey istemiyor. Çiğ köfte diyordun geçenlerde, istersen alayım dedi. İyi tamam dedim, gene yersem çiğ köfte yerim. Akşam Emrah eve gelirken yemekleri alır. Derin de ödevini yapıyor. Odasında şu anda yani. Emrah yemeklerimizi getirdi. Şöyle dönerciye uğrayıp soslu döner almış. Şöyle bir göstereyim. İçinde sebze de oluyor bunların. Bu da benim için çiğ köfte ve de ayran almış. İçinden turşu da çıkıyor döner alınınca şöyle paketlerde. Çiğ köftenin yanına ben bir de turşu alırım diyordum ama olmadı, bunları yerim. Emrah bunları acı diye yemez.
Çocuklar zaten acı yemiyor. Evet, ne diyelim, bugün de böyle olsun. O zaman bize afiyet olsun. Emrah çiğ köfte almıştı ya bana. Aslında kendimi böyle bir yemek saatine doğru iyi hisseder gibi oldum ama sonradan tekrardan bir halsizlik çöktü. Çiğ köfteyi bile bitirmedim, yiyemedim yani. Çocukların yatma saati geldi. Emrah şimdi çocuklarla okuma saati yapıyor. Onlar yatacak. Ben de şimdi bir ilaç aldım. Pijamalarımı da giyeceğim ve yatacağım. Gerçekten kafamı ve vücudumu tutamıyorum. Kendimi çok halsiz, yorgun hissediyorum. Yorum yazanlarınız olacaktır. Geçmiş olsun Tuğba diye. Hepinizden Allah razı olsun. Rabbim kimseye dert verip derman aratmasın. Rabbim şifa bekleyen herkese şifa versin inşallah. Beterinden korusun Rabbim, dediğim gibi elbet e, geçer yani. Birkaç güne Allah'ın izniyle toparlarız inşallah. Evet, bugünlük bizden bu kadar olsun. İnşallah hoşunuza giden bir video olmuştur. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.